GOGO REİS kanalına hoş geldiniz. Bugünkü oyunumuz Euro Truck Simulator ikinci kısım. Bugün gece yayın olmuştu. Bir de ikinci kısım oldu. Beğeni yapmayı, abone olmanızı ve bildirimleri açmayı unutmayalım. Şimdiden teşekkür ederim. Muhammed Yusuf Erdoğan ilk beğeni benden gelsin demiş. Teşekkür ederim. Evet, sürelim bakalım.
Güvenli yolculuklar. Sola dönmeye hazırlanın. Sola dönün. Sola dönün.
Yola devam. Kısa video olacak bu yayın. Donuyor biraz. Gel benimle ol, benim yıldızlarım, sevdiğine geliyorum sen. Gel benimle ol, benim yıldızlarda sevdiğine yerin var. Sevdiğine gel farkına ya. Bu da tamir varmış arabaya.
Düz ilerleyin. Sağda kalın ve sonra düz devam edin.
<laughs>
Düz ilerleyin.
Kazasız belasız. Hadi inşallah daha kaza etmeden yola bitti. <laughs> Evet. Zaten bu arada ettik arabayı.
2489 lira gitti ya.
Düz ilerleyin.
Dümdüz uzun yola açık olsun, açık olsun. Geliyordum ben, gidiyordum. Sağ yapacağız. Bir daha tek şeritli yola gideceğiz. Uyuyordum az da.
Ve sonra sağdan çıkın.
Uyudum, kaza ettik. Ondan hiç ilerleyemem.
Sağ çıkışı kullanın. Düz ilerleyin.
Gidiyorum gündüz gece. Gidiyorum ne haldeyim. Sol yapacağız şimdi. Ben solda kalayım. Sinyali vereyim.
Solda kalın ve sonra sola dönün. Sola dönün.
Gidiyorum ne hal. Bugün de bir 3 tane video yani yayın yaptım gibi bir şey oldu. Ya uzun video yapacaktım da olmadı. Öbürleri oynayayım diye. Daha ekranda yeni oyunum var. Bu da artık Gebze'den geldikten sonra yapayım. Ne oldu beni geçin? Ne oldu? Beni geçmeye çalıştın.
Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın. Şimdiki çıkışı kullanın.
Bekleyeceksin. Sen Aya sokaktan geldin. Bekleyeceksin. 369 kilometre kaldı. Gidiyorum daha. Gel benimle ol, benim olmaz. Ha şeyin yayına mı basacaktı ya? Ah be. Teşekkür ederim. Sapikami hoş geldin.
Sola dönmeye hazırlanın. Sola dönün. Düz ilerleyin.
Hoş geldin.
Sağa dönmeye hazırlanın. Sağa dönün.
Hadi sol yapsadı ya. Of.
Düz ilerleyin.
Sağ.
Sola dönmeye hazırlanın. Sola dönün.
İyi, kolay gelsin Safi Kame. İyi yayınlar izlemeye çalışıyorum. Beğeni yapıyorum. 311 kilometre kaldı. 310 kilometre kaldı. 280 kilometre kaldı. Of of.
Anam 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 anam. Gitti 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 gitti. Gitti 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 gitti. Kazaya tespit. Oo Ayhan'a hoş geldin.
Soldan devam edin.
Aleykümselam. Kaza ettik. Frenlemedik. Ayhan hoş geldin.
Döner kavşakta ilk çıkışı kullanın. Şimdiki çıkışı kullanın.
İyiyim, şükür olsun. Ben de iyiyim. Üçüncü yayınım bu bugün. Haluk Onur Akgün hoş geldin. Aleykümselam. Uzun bir video yaptın. İyi olsun sağ ol. <laughs> Birazdan ben yayını kapatacağım. O zaman yaparsın saat 6 gibi. 1,5 saat yayın olur. Saat ya birazdan kapatacağım zaten. 7, 6 bile gelmez. Belki 5.30 olur. Canın sağ olsun kardeşim. Ben de ondan ye.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın. Sağ çıkışı kullanın.
Ne oldu ne oldu, beni sıkıştıracaksınız da ne oldu? 218 kilometre, 200 kilometre kaldı.
Döner kavşakta ilk çıkışı kullanın.
Şimdiki çıkışı kullanın.
İlla ki benim önüme bir tır gelecek ya. Oy oy. İlla ki benim önüme tır gelecek.
Soldan devam edin.
Ne soracağım bakalım. Biz hani hayaller kuruyoruz ya. Abi sana soracağım. Biz bir hayaller kuruyoruz ya. Ha, gelecekte bunlar ciddi ciddi olacak. Valla çok hayal ediyorum ama diyeyim %20 olabiliyor, %80'i olmuyor. Çoğunlukla olmuyor hayal ettiğimiz. Bizim hayal ettiğimiz hep yükseklerde kalıyor da ondan. Allah nasip eylesin de. Allah nasip eylesin de.
Soldan devam edin.
Bak şimdi seni var ya seni. Ha? Ben seni önüne geçeyim.
Sağdan devam edin.
Sağ yok, sol yok. İnşallah ya. Ben oyun için oynuyorum. Ne bile düşünmüyorum. Bir de siz arkadaş toplumu olduk. Bak Allah razı olsun. Can kardeşimin yerindeyken nasip oldu bak. Muhammed Suayda, Aya sen, Haluk Onur Akgün, Bayısat, Bayısık, ondan sonra Sapikame.
Sola dönmeye hazırlanın. Sola dönün.
Allah razı olsun. Arkadaş işte böyle arkadaşlık ettik. Sen kardeşim Yiğit. Arkadaşlık. Daha ne sayacağım? Bilal Cengiz var. Bayan var. Arkadaşlık toplumu yaptık. İnşallah devamı küs olmadan, birbirimizi kalbini kırmadan ilerleyiz.
Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın. Şimdiki çıkışı kullanın.
136 kilometrem kaldı. Teşekkür ederim. Herkes bir yayıncı olduk da. Niye bıraktın hala? 2 sene yani boş zamanı geç. Boş zamanın olsun olunca iyi.
Düz ilerleyin. Sağdan devam edin.
Bilgisayarla aynı şeyi, bilgisayarı iyi bilmen lazım. Uygulamaları iyi bilmen lazım.
Düz ilerleyin.
Şu an herkes yayıncı olmak istiyor, yayıncı oldu desen. Muhammed Yusuf Erdem, Sabri Game, Sefa Bayısık. Ondan sonra daha ne vardı? Bir kız daha var. Yiğit. Sen benden önce yayıncıydın. Daha 2 sene önce. Ben 2 sene önce ben düşünmüyordum.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Ben 2 sene önce ben YouTube'da bu canlı yayınlara gelmiyordum.
Sağ çıkışı kullanın.
Moneli ve biliyorum. Duydunuz mu? Yok. Ben duymadım da. Ben sana aboneyim de. Gördüm. İzledim.
Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın.
Sen sağdan git, sağdan.
Şimdiki çıkışı kullanın.
68 kilometrem kaldı. Ha. No ne? Live. Şimdi ben OBS'den yapıyorum ben. Oo, Bayım Kamel hoş geldin. Kolay gelsin. Kolay. Teşekkür ederim. 2.30'dan beri yayındayım. Biraz geç oldu. Şimdi birazdan kapatacağım yayını da yola çıkacağım. Kız Kasım yoluna.
Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın.
OBS'den OBS'ye yükle. Yayın açmak istiyorsan OBS'den yükle.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Bugün video geldi mi? Ben sabah baktım da gelmemişti.
Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın. Şimdiki çıkışı kullanın.
Teşekkür ederim. Evet.
Soldan devam edin.
Yolumun sonuna geliyor. Yayının da sonunda gelmeye olacak.
Sağdan devam edin.
Ben de konuşamıyorum. Belki bak. Siz olduğun için konuşuyorum. Yoksa kimse olmazsa ben hiç yerinde konuşmuyorum.
Soldan devam edin.
Şey gibi değilim. Ben Can kardeşim gibi değilim. Pek konuşan kişi değilim. Ben sessizim normalde. Bu halde bile ben yayıncı oldum. Yayıncı olmaya çalışıyorum. Oldum diyorum ama olmaya çalışıyorum. Sadece ben bu yayında ben oynuyorsam herkes görsün benim için onun
Düz ilerleyin.
zaman geçsin.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün. Sağa dönün.
Dan ısık varmış. Hoppa. Tamam ya, bitti. Gittik. Hasar ettik.
İyi bir sefer oldu.
Tamamdır, seferi bozduk gitti. Ya idare eder diyor. Kasba gitti, kesti. 2000 lira, 800, 4000 lira kazandık. İyi, 39 seviyeye geldik. 38, 39 değil, 38. Şimdi ne yapıyoruz? Önce bir sür F7'ye bas. Enter'e bas, servise git. Bir servise gidelim. Hasarımız kasbaya. Ay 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 ay. Hasarımız kasbaya. Kasbaya lan 2000 lira mı? Ona la bayram kalmadı. Bir dahaki sefer yapayım. 794 lira kaldı. Evet. Bunu bayramdan sonra bakarız. Hadi.
Bakalım kaç dakika sürmüş. Nerede benim canlı yayın? 27 dakikada sürmüş. Evet. Yanında emeğe geçen gelenlere teşekkür ederim. Allah razı olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Çok zarar ettik. Doğru biliyorum. Çok zarar ettik. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. 2 saatte bir, 2 saatte bir, 2 saatte bir.